Merhaba, ben böyle düşünüyorumun konuklusuna hoş geldiniz. Bu ara sık sık program yapamıyoruz malum. Bizim pabucumuz biraz dama atıldı. Rengimiz fazla açık geliyor buralara. Bu hafta Ramis kardeşim yanımızda. Kendisi benim çok eski bir dostumdur. Birkaç özelliği var. Üç özelliğini sayıyorum. Bir, çok atarlı giderlidir. İki, bir şey rica ederseniz o ricaya deli gibi sarılır, kendine iş edinir yapar. Üç, bıyıkları çok büyük. Bu üç <laughs> özelliği var. Üçüncü başka bir şey vardı da aklıma gelmedi. Hoş geldin agacım.
Merhaba abi, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, her şey yolunda. Sen nasılsın?
İyi vallahi, ne yapalım, bu ara telaşlısın.
Bu ara fazla telaşımız var ya.
TEDx.
Organizasyonlar çok, evet.
Kendisi Bursa TEDx organizasyonlarını... Ne? Bir ismin var mı senin? TEDx organizatörü, editör, editör?
Organizatör deniyor genelde.
Organizatör.
Küratör falan da deniyor ama genelde organizatör.
Hı hı. Kendisinin tersliğiyle ilgili bir anımı anlatacak olursam. Bir gün tam pandemi zamanıydı değil mi o?
Galiba evet.
Tam pandeminin bir vaka, üç vaka falan çıkmıştı. Bir hokka, iki hokka. Ne yalan söyleyeyim, benim TEDx'le MEDX'le hiç işim yok. Hiç ilgimi çekmiyor ama millet bayılıyor. Yani YouTube'dan, YouTube'dan bir iki izlediğim var ama kalkıp da öyle gideyim yerinde izleyeyim diye bir hevam, hevesim olmadı. Fakat o sene hanım bir şeye çok meraklandı, bir konuğa. Aa bunu dinlemek lazım, dinlemek lazım. Ramis'e sorar mısın? Sana bilet versin. Biletler çok pahalı hayatım falan. Bir de arkadaşım gelecek, ona da bilet al. Dedim öyle bir şey istiyorsun ki benden nefret ederim böyle avantajlılıktan. Birinden bir şey istemek, etmek benim için çok zordur. Ondan sonra birinden bir şeyi nasıl istersin?
Nasıl istersin? Ee, rica edersin. Var mı biletin? Bana yerin var mı?
Hayır.
Nasıl?
Ya aga işte bu biletler kaç parada, nerede satılıyor da biz bunu nasıl alacağız, parasını sana vereyim, dümen ayak zarf yaparsın ha.
Yokuş.
O da der ki aa aga ayıp ediyorsun ya, ne bileti ben sana vereyim, bunun organizatörü benim. Ramis'e ben bunu söyleyince böyle tweet atmış. İtin götüne sokmuş çıkartmış.
Hayır canım, estağfurullah. Ben biraz anlatayım istersen.
Buyur buyur.
Ee, pürüzsüz gerçek hikayeyi anlatayım.
Söz hakkı sizin.
Bu arada bahsettiğin etkinlik abi şey, bizim iptal olan pandeminin, ilk pandeminin çıktığı etkinlikte. Her şey tamam, işte etkinliğe var üç dört gün bin beş yüz tane bilet satılmış, konuşmacılar, herkes tamam. Bakanın o dönem bir tane ilk vakayı açıkladığında biz bir kaos yaşandı, bir sürü bir süreç yaşandı ama senin bahsettiğin süreç bundan herhalde on gün on beş gün öncesine falan denk geliyor.
Tabii tabii.
O dönem şöyle bir şey yaşandı. Bu her yıl yaşanan bir şey bizde. Bursa'da insanlar bilet ricasında bulunmuyorlar. Genelde yokuş yapıyorlar. Yani işte internet sitesi nerede, biletler nereden satılıyor, parayı sana elden versek olur mu gibi. Halbuki hiç bunlara gerek kalmadan direkt ya Ramiz bana biletin var mı dense belki iş tamamen çözülecek. Ben de o dönem Twitter'da bir bunun serzenişinde bulundum. Nasıldı tweet? İşte site nerede? Parayı sana versek olur mu? Hayır.
Çarpı.
Çarpı. Ondan sonra işte başka neler? İşte bunun gibi yokuşlar var. Tam da o tweet'in üzerine işte Hamit abi bana yazdı. Tam olarak benzer cümlelerle.
O beş tane hayır X'i alt alta sıraladım ben.
Biz de genelde işte şakalaşırız. Hamit abinin mizacı gereği güzel böyle esprili bir adamdır. Dedim herhalde tweet'i gördü. Bana onun üzerine yazdı.
Evet.
Ben de kendisine öyle belirttim. Tweet'i mi gördü?
Keşke o an kıvırsaydım ya.
Öyle güzel bir anıydı yani bence.
Evet evet, yerin dibine girdim ya. Hanıma falan bayağı kızdım. Sen ne biçim bir şeyin içine soktun beni. Lanet olsun, evliliğim bitiyordu benim o yüzden.
<laughs> Aman aman.
Zor toparladık. Sonra sen da, ama kendisi sağ olsun ya, daveti verdi. Ama işte nasip olmadı.
Evet.
Gidemek. Demek ki öyle mavi insan gözlü insanların çok nazarına gelmeyeceksin. Çok şeyini yapmayacaksın. Bu sene de var.
Bu sene de var abi etkinlik. Sana davetiyeni hatta gün içerisinde gönderdim diye hatırlıyorum.
Sen bana davetiye gönderdin.
Yani form gönderdim. O formu doldurman gerekecek.
Gitmeyeceğim.
Mutlaka gel. Bu sene keyifli, güzel.
Çoluk çocuk var evde, nasıl bırakıp geleyim? Ayıp olmaz mı?
Bu çocuk işleri şey olmuyor mu böyle işte anneye babaya devredilip sizde yok mu o süreç?
Hmm. Şu an çok küçük ama onun için ya. Anneye babaya devredemeyiz herhalde. Biz ikimizden biri gelir.
Olur, o da olur.
Ki ben gelirim herhalde. Eşim gelemez. Ben çünkü alfa erkeğim olduğum için <laughs> eşimi evde bırakırım. Kendim izlemeye gelirim.
Nasıl istersen beklerim bu sene mesela.
Kimler var? Ne zaman? Önce onu söyleyeyim.
Bu sene altı Mayıs'ta yine cumartesi günü Merinos Kongre Kültür Merkezi'nin Orhan Gazi Salonu'nda. Daha önceleri Osman Gazi'de yapıyorduk. bin beş yüz kişilik salonda yapıyorduk ama işte araya pandemi girdi. Geçen sene daha bir ufağını yaptık falan. Dedik bu sene bin kişilik bir salonda yapalım. Direkt en büyük salona geçmeyelim. O yüzden Orhan Gazi'de altı Mayıs Cumartesi.
yedi Mayıs Cumartesi. altı Mayıs Cumartesi.
altı Mayıs Cumartesi. Kimler var? Abi şu an yedi konuşmacımız, iki tane de performansımız var ajandada.
Performans ne?
Biz konuşmacıların arasına bazı aralara girmeden önce veya aradan sonra işte o konuşmacıların arasında böyle bir insanların kafa dağıtacağı, gülüp eğleneceği, keyif alacağı performanslar da davet ediyoruz. İşte bu sene bir tane mesela komedyenimiz var. Onur Gökçek. O bizlerle olacak.
Hmm.
Bir tane de bir grup var ama şu an ismini vermeyeyim. Daha tam netleşmedi. Prensipte anlaştık sadece. Bir de, bir de müzik grubu var.
Müzik grubu. Yani insanlar hem bilgilenirken hem eğlenecekler. Arada bir gülecekler, gülerken düşünecekler.
Evet. Evet, aynen öyle.
Orada müzik falan.
Aynen öyle.
Yani insanlar buna para verecekler o zaman.
Biletli bir iş, bütçeli bir iş.
Evet. Çünkü herkes benim gibi bir davetiyeyle gelmiyor. Bunun için Ramiz'le zamanında arkadaş olmanız gerekiyordu. Ee, verecekleri paranın da hakkını vermek için siz buraya komedyen, momedyen. Kaç saat sürüyor bu? Sabahtan akşama kadar.
Sabah dokuz, dokuz buçuk gibi başlar. Akşam da işte beş buçuk altı gibi biter.
Uuu, çok uzun etkinlik ya.
yedi ya da sekiz konuşmacı olacak. yedi tane kesin. sekizinci için bir iki kişiyle görüşmemiz devam ediyor. Daha netleşmedi. Olursa sekiz.
Ne anlatıyorlar? Başarı hikayesi mi?
Ya aslında TED'in amacı şey, başarı hikayesinden ziyade ilham verici hikayeler. Ya bu bir başarısızlık hikayesi de olabilir. İlla bir başarı hikayesi anlatmak zorunda değil insanlar. İstersen bahsedeyim biraz konuşmacılardan. Ee, kimler var, ne anlatacaklar gibi falan.
Evet, evet.
Erkan Can'la Güven Kıraç var.
Aa, aa hiç tanımayacağım isimler olacağını tahmin ediyordum ha.
Evet.
E çok süper.
İkisi aynı anda sahneye çıkacak. Ya bu normalde TEDx sahnelerinde çok fazla denk gelinen bir olay değil.
Oo.
İki kişi aynı anda sahnede olacak. Onların biliyorsun hani YouTube'da yaptıkları bir program var. O programın o program minvalinde bir içerik oluşturacaklar.
Hı hı.
Güzel hikayeler olacak. Onun dışında Yavuz Samur var. Yılın akademisyen ödülünü alan doçent doktorumuz. Oyun temelli öğrenme üzerine bir şeyi var.
Benim hanımın alanı.
Çalışmaları var. Bayağı hakikaten içeriğine güvendiğimiz konuşmacılardan bir tanesi. Yoshinori Moriwaki.
Yoshinori Moriwaki mi geliyor?
Evet, deprem uzmanı ve yüksek mimar.
Evet, Japon.
Deniz Dülgeroğlu'nu tanıyor musun abi?
Çok tanıdık geldi ismi.
Sen de podcast falan yaptığın için belki hani aşinasındır diye sordum. Merdiven Altı Terapi isminde bir podcast hesabı var.
Yok.
Bayağı şey, yaşadığımız ülkedeki sorunlarla ilgili ve kendi hayatıyla ilgili hakikaten insanların dinlediği, merak ettiği, yorum yaptığı çok güzel bir içeriği var. Kendi kariyeri de biraz farklı bir kadın, güçlü bir kadın, dolu bir kadın, evet.
Ha, kadın bu.
O bizlerle olacak. Seda Fırın var. Kekele T V'nin YouTube kanalının kurucusu. Kekemelikle alakalı bir farkındalık yaratmak amacıyla evet bu kanal kuruluyor ve güzel çalışmalar da yaptı.
Kadın kekeme mi? Hmm.
Sahnemizde Seda Fırın olacak. Seda Fırın'la ilgili de şöyle bir hikaye var. Hakikaten aklıma geldikçe utanıyorum yani.
Dalga mı geçti kadınla konuşurken?
Hayır, hayır. Yani şöyle bir durum oldu. Şimdi biz konuşmacılarımızla davet ettikten sonra online görüşmeler yapıyoruz. Bazen fiziksel görüşmeler yapıyoruz, bazen online görüşme yapıyoruz. Görüşme yaptık. Çok güzel bir görüşme geçti. Tam görüşme bitecek. Seda Hanım şey dedi, ya dedi çok çekiniyorum dedi. Hikayeyi on sekiz dakikada anlatabilecek miyim vesaire. Aklıma hiç şey gelmiyor. Yani mevcut durumdan dolayı hikayeyi yetiştirebileceğinden bahsediyormuş aslında. Ben hiç onun aklıma o gelmiyor. Ben hani daha önce yaşadığımız tecrübelerden kaynaklı ya işte hikayeyi on sekiz dakikaya sığdırabilir miyim? otuz dakikada anlatan da vardı çünkü. Ben de direkt kadına şey dedim yani on sekiz dakikada anlatamazsanız keseriz <laughs> dedim direkt. Sonradan görüşme bitti. Ekiple konuşuyoruz işte ya sonra aklıma geldi. Ben dedim böyle bir şey yaptım, böyle bir şey konuştum. Ayıp mı ettim falan. Öyle anlaşılmamıştır dediler ama Seda Hanım'dan bence de net öyle anlaşılmıştır ya.
Gayet öyle anlaşılmıştır. Ama daha korkutucu ne olurdu biliyor musun? Kadın şey diyecek sana. Ya acaba ben on sekiz dakikaya sığdırabilir miyim derken hikayesinden bahsediyor olacak. Ama senin aklına kekemelikten yok ya o kekelediğiniz kısımlarda <laughs> daha iyi güzel gelir seyirciye falan deseydin daha şey olurdu. Hani izlerse de alınmasın. Yani. <laughs> Özür dilerim.
Çok utandığım bir görüşmeydi hakikaten.
Kekemelikle ilgili bir antiparantez. Bu antiparantez değilmiş burada. Antiparantezmiş. Fransız bir arkadaş söyledi bana yakan. Bi ba pa para pop. Ba pa para pop. Bili bili ba pa para pop. I'm Scatman. Biliyor musun o şarkıyı?
Yok.
O adamın adı Scat.
Biraz melodi şey geliyor ama tanıdık geliyor ama.
Bilirsin ya. İşte bili bili ba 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 yapıyordu böyle. <laughs> Scatman diye bir adam. Scat kekeme demek. Biliyorsun Scatman da kekeme adam. Bunun sahne ismi de keke adam. Böyle bir şey harika yaptı doksan bilmem kaçta. Aşırı meşhur oldu. Hmm. İşte meşhur olan en kekeme ikinci kişi bu.
Anladım, eyvallah.
Birincisi
Eyvallah. Birincisi?
Yavuz Turhan. Yavuz Turhan mıydı o adam adı ya? Acayip hayvanlara benzirsen.
Sen tamam gelmedi şu an aklıma da.
Yorumlarda bekliyoruz.
<laughs>
Yorumlara ilk yorum yazan birkaç arkadaş var. Onlara bedava TEDx bileti veriyor. üç kişiye çift kişilik. İlk üç yorum yazana çifter kişilik bilet. Doğru mu?
Doğrudur.
Tamam.
Eğer sen arttıralım dersen arttırırız da.
Ben arttıralım demezsem o zaman ayıp olur şu an.
E, yorumlara bakarsın abi.
İlk bin kişiye kadar üç çift. bin kişiden sonra üç çift daha veririz. bin kişi izlemez zaten. <laughs> Merak etme.
Tamam.
Son olarak da şey var. Feride Gürsoy var eğitmen. Bir de Gökhan Güner'i var. Gökhan Güner abi şöyle bir hikayesi var. Garip bir hikaye. iki bin beş yılında çocuğuna bir hastalık teşhisi konuluyor. Kistik fibrosiz diye bir hastalık var abi. Tedavisi yok bu hastalık. Doktorlar çocukla ilgili çok olumsuz konuşuyorlar doğal olarak, yani tedavisi olmadığı için. Ama işte spor yaparak, yürüyerek bu tedavinin, daha doğrusu bu hastalığın sürecini uzatma durumunuz varmış. Gökhan Güner de gerçekten hani çocuğu için çok büyük çabalar sarf ediyor ve günün sonunda pek çok kişiye farkındalık yaratıyor. Böyle bir hikayeyle gelecek sahneye. Ben de hakikaten merakla bekliyorum içeriğini. Durum bu. Konuşmacılarımız bunlar abi şimdilik.
Çok güzel. TEDx Amerika menşeli bir organizasyon mu?
Yani şöyle, teknoloji, eğlence ve tasarım kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir kısaltma aslında.
Teknoloji, eğlence, tasarım mı?
Yani işte İngilizcelerini düşün. Entertainment, design, teknoloji falan. Bunların baş harflerinden oluşan zamanında oranın işte iş insanlarının bir araya gelip ya biz bu alanlarda konuşmacılar davet edelim, işte zihnimiz açılsın vesaire diye başlamış bir vakıf organizasyonu. Daha sonrasında iş YouTube vesaire teknolojiye de bağlanınca iş büyüyor. Yıllarca Amerika'da veya Kanada'da işte belli bölgelerde merkezi Amerika olmasına rağmen devam eden bir organizasyon oluyor. Sonrasında iki bin dokuz yılında diyorlar ki ya bu iş çok büyüdü. Biz organizasyon yapısını da çok genişlettik. Biz bu işi başka ülkelerde de lisans başvurusu yapan insanlara devredelim. Onlar da TEDx yapsınlar. Oradaki X de TED'den bağımsız TED lisanslı organizasyon demek aslında.
Ha, bunun normali TED.
Evet, bunun normali TED, orijinali TED.
Ha, şimdi çok aydınlandım ya.
Dünyada şu an bildiğim kadarıyla yüzden fazla ülkede var zaten. Türkiye'de de otuz beş falan, otuz otuz beş arasında lisans sahibi var. Ama lisansta şöyle bir fark var abi. Şimdi mesela otuz beş tane lisans var ama herkesin lisansı aynı seviyede değil.
Seninki yüksek seviyede mi?
Bursa, İstanbul, Ankara, İzmir birkaç yerde toplamda tahminimce yedi sekiz tane aynı seviyede lisans var. Büyük lisanslar var. Belki sayı artmıştır. Ben yani en son güncel rakamı bilmiyorum. Büyük lisans, küçük lisans ne demek? Şu abi. Lisansı aldınız. Bir başvuru formu var. Başvurdunuz, lisansı aldınız. TED diyor ki sen şu an bu lisansla yüz kişilik etkinlik yapabilirsin. Ama yüz birinci kişi bu etkinliğe gelemez. Çünkü senin küçük organizasyon yapman lazım. Nasıl büyüteceğiz biz bu organizasyonu? Diyor ki bilet alacaksın TED'e, Amerika'da veya Kanada'da o yıl nerede yapılıyorsa. Bilet alacaksın. Gelip baştan benim organizasyonuma katılacaksın. Ben nasıl yapıyorum bu işi göreceksin. Daha sonrasında iki iki buçuk günlük bir eğitim sürecim oluyor. Ona katılacaksın. Ben sana işte işin vizyonunu, misyonunu, nasıl yapıldığını anlatacağım. Sonra dönüp bir daha sınırsız katılımcılı etkinlik yapabilirsin diyor. Bizde şu an o büyük lisanstan var, yani eğer bunun ismi büyük lisanssa o lisanstan var. Ve Bursa'da başka yani var mı TEDx lisansına sahip başka kişi bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla yok. Türkiye'de de bu seviyede lisansa sahip tahminimce sekiz yedi o civarlarda lisans var.
Sen zamanında Amerika'ya gitmiştin. Bu iş için mi gittin?
Evet, sana hediye getirdiğim dönem bu iş için.
Evet.
<laughs>
Lafı oraya getirecektim ya. Öyle de bir dedim yani bir ricada bulunursanız onun için şey yapar. Ben Amerika'dan ne istedim? Ben ayılara meraklı olduğum için ayılı bardak istedim. Ayılı bardak da Kaliforniya'nın simgesi yıldıza bakan ayıdır. Bilmeyenler için genel kültür olsun. Ondan rica ettim. Adam te Utah'tan kalk, Kaliforniya eyaletine sırf bardak için git. Aynı bir saat sonra uçakla Utah'a geri dön. Doğru mu?
Tam olarak öyle oldu abi. <laughs>
Kaç dolarlık bardak getirmiş ha. Allah razı olsun. Yani onu düşünüp edip, tabii parası şey değil de onu düşünüp edip aklına yazıp ki yani ben senin can ciğer kuzu sarması arkadaşın değilim.
Yok canım yani sonuçta kaç yıldır aynı ofiste çalışıyorduk yani.
Sen şimdi de Fransa'ya gidip geliyorsun. Kendisi internasyonel bir insan. Böyle bak Fransa'da sağda soldan kaç kişiden bir şeyler istiyorum ediyorum. Sana ağzımı açıp tek bir şey söylemiyorum. Çünkü sen onu iş edinip sağda solda bulacaksın, getireceksin.
Yok.
O yüzden diyemiyorum ha.
Ben sana bir şişe şarap getireyim o zaman son.
Yok aşk olsun canım.
Niye?
Şarap burada da var.
Ha, o, orada orası şey şarap köyleri var çok güzel.
Alıyoruz.
Bağlar var.
Yok zahmet etme ya. Fransızların ne var biliyor musun? Feveler var, feve. Fransızca feve ne demek biliyor musun? Yok. Fasulye. Küçük böyle porselenler. Minicik minicik.
Ha, şey gördüm onları bazı şeylerde gördüm gördüm.
French bean.
Bir de onlarda şey var ya çok fazla çikolata şekerleme dükkanları var.
Öyle mi?
Ama bu genelde şeyde şarap köylerinin olduğu yerlerde çok fazla.
Gitmedik ki. Ben hiç yurt dışına çıkmadım biliyor musun? Ama çıkacağım. Buradan söylemiyorum.
Beraber gideriz. Mayıs'ın Mayıs'ın ikinci haftası beraber gidelim.
Mayıs'ın iki haftası ben başka bir yere gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Söyleyeyim mi? İran'a.
Sebep?
Gezme, turistik. on günlüğüne İran gezisine gidiyorum.
Güzel güzel tercih abi.
İlk bir şeyimi ama Fransa'ya vize almak da zor. Hani turist vizesi alayım da işte iki üç günlüğüne geleyim gideyim.
Valla son zamanlarda çevremde evet Avrupa vizeleriyle ilgili sorunlar duyuyorum.
Bakalım işte ilerleyen zamanlarda bir şeyler değişirse belki biz de gideriz o zaman da şu an zor. Ben oranın peynirlerini çok seviyorum. Burada program yapmıştık Yekan Bey'le. Şey diyorum, çok kızıyordu. Ayak tırnağı kokan <laughs> peynirler. Ama müthiş lezzetli ya. Ya müthiş lezzetli. O biraz kızmış başkalarına. Ben bütün getirdiği peynirleri var ya, yani izlerse izlemez gerçi de silip süpürdüm. Ben dört beş akşam balkonda peynir yedim. Ekmek peyniri, başka hiçbir şey yemedim. Ve bitti. Yani artık alamıyorsun da. Türkiye'de hani para verip alacağım desen o peynirlerin çakmaları var. Anca benzerleri var. Müthiş. Ama o küçük Fransız porselenlerden ücretin mukabilinde ben topluyorum onları. Koleksiyonum var biliyor musun? Asterix serisi var.
No- not alıyorum şimdi.
Ya var, iş edinirsin sen. <laughs> Uçak tarihini erkene al diye hemen. Bak bak. Görüyorsunuz mu? Adam yazıyor yazıyor. Kaç kişi var Fransa'da? Yekan Bey diyorum. İşte bit pazarına gidersen bana böyle böyle al. Ben parasını göndereceğim. Beni hiçbir güç bit pazarına sokamaz diyor. Ama o gerçek bir Fransız. Sen gerçek bir Fransız değilsin.
Yok canım biz bayağı sıra meşale. <laughs> Sıra meşale Ramiz şey olarak gidiyor.
<laughs> Evet evet ben de sıra meşelerliyim.
<laughs> Bursa çocuk.
Aynı köklerden çıkıp başarı hikayesi. Bunu anlatsak ya TEDx'te. Sıra meşelerin fotoğrafları olacak. Ayakta yuvarlak önce işte. İşte ben doğduğumda sıra meşeler gibi bir şeydeydim. Oradan sonra buraya gittim, buraya geldim falan. Ben pek ilerleyemedim sıra meşelerden.
Biz de hala buralardayız abi işte. Biz...
Mudanya'ya kadar gittim.
Yok canım biz de ilerleyemedik. Biz de buralardayız.
Sıra meşelerden çıkmam evlilikle oldu. Evlilik yoluyla sıra meşelerden çıktım. Heykel'e gittim. Ev sahibimle ilgili problem yaşadık. Yunuseli'ye geldim. Ev sahibimle problem yaşadık. Yunuseli'deki apartmanımın bir tık kuzeyine gittim. Hemen yanındaki şey. O ev sahibim de beni evden attı. İlki akıl sağlığı bozuldu ev sahibim. İkincisi evden attı. Üçüncüsü evden attı. Ondan sonra işte sürekli kuzeye gide gide Mudanya'ya geldim. Mudanya'daki ev sahibim evden atarsa denize döküleceğim.
Abi ev sahibin olmasa Bursa'yı gezemeyecekmişsin gibi bir şey anladım ben.
Ev sahiplerim de Mustafa Kemal Atatürk gibi ya. Sürekli denize doğru <laughs> sürüyorlar beni.
Ama güzel oldu ya. Şu andaki ev sahibimden, onu da gerçi izlemiyor da, Yalçın Turan gerçekten müthiş bir sahibi. Şu Can Bolkon işinde konuşmamız lazım <laughs> kendisiyle. Peki bu işlerde sakal anladığım kadarıyla yok. Nereden anladım? Çünkü sakal olmadığı için bıyıklara vurmuş. Bıyıkların ağzını kapatmış ama bıyıklarını yeterince aşağı iner buradan böyle olursa demek ki bu işte sakal var demektir.
Bu işte hakikaten para yok, tamam mı? Neden yok? Biz şimdi mesela bir sürü sponsorumuz var. Bilet satıyoruz. Buradan aslında bir gelir var. Bir organizasyonun kar amacı gütmesiyle gelir elde etmesi aynı şey değil. Biz gelir elde ediyoruz ama kar amacı gütmüyoruz. Ne oluyor bu para? Diyelim biz bu organizasyondan günün sonunda cebimize bir para kaldı. Zaten etkinlik sonrası TED'e bir rapor gönderiyorsunuz. İşte biz bunları yaptık. Bak bu kadar katılımcı geldi. Memnuniyet durumu şu. Onlar anket gönderiyorlar. Bütçe gönderiyorsun. Günün sonunda burada kalan para, bunu gönüllülerle beraber onların işte motivasyonu bağlılığı için harcayabilirsin. Bu parayı bekletebilirsin. Bir sonraki etkinliğe harcamak için bekletebilirsin. Veya aslında TED'in yaptığı şöyle bir durum var.
Türk parasını da beklet de bir dahaki seneye kadar beni çağırırsın. <laughs>
Ya o kadar öyle bir para kalmıyor abi bize.
Bir de gelenlere para veriyorum, vermiyorsunuz değil mi siz?
Vermiyoruz ama abi çok gider var. Prodüksiyon gideri var. Orada işte yirmi yirmi beş metrekarelik led var, üç dört tane kamera var, Jimmy Jib var, kayıt var, edit var. Bak sen biliyorsun işleri.
Tam müteahhite döndün şu an. <laughs> Aldık kardeşim, gideri var işte. Fatura gösterebiliyor musunuz giderleri?
Gösterebiliyorsun. Yani günün sonunda öyle çok amşan bir şey kalmıyor zaten ortada.
Anladım.
Yani para var ama kar hedefi yok organizasyonda.
Bu gelen gidene para vermemenin şeyi bir TEDx kuralı mı?
TED kuralı. TED kuralı.
TED kuralı.
Yani sen konuşmacıya herhangi bir bütçe ayıramazsın. Çünkü TED diyor ki sen ona ayıracağın bütçeyi organizasyonun kalitesine ayır. E biz büyük bir organizasyonuz. Kendi markamızın değerini biliyoruz. O yüzden ücretli bir konuşmacı istemiyoruz diyorlar.
Hmm.
Yerel organizasyonlarda da böyle. İşte yapabilenler yapıyor.
Sana böyle ıvır kıvır adamlar gelip ya Ramiz beni de konuştursana, başarı hikayemi anlatmak istiyorum.
Abi çok çok geçenlerde işte Instagram sayfasına girdim. Çok fazla girmemeye çalışıyorum.
Küfür etmemek için gece yarısı millete.
<laughs>
<laughs> Ramiz belli bir saatten sonra Instagram takipçilerine sıyırabiliyor.
İşte geçenlerde girdim, öyle mesajlar birikmiş. Bir bakayım dedim. Sadece bak on mesajda dört kişi falan benim de hikayem var. İşte konuşmacı nereden oluyoruz falan. Yani bu, bu, bu işi şey zannediyorlar. Biz bir ajansız. Sen bir başvuru yapıyorsun. İşte biz de seni seçiyoruz. Yani yok abi bu iş böyle değil. Zamanında bir abim şey demişti bana. İşte bir danışmanlık üzerine konuşuyorduk. Danışman başvuruyla olmaz yani. Sen danışmansan eğer gerçekten bir alanda danışılacak bir kişiysen sen zaten sen davet edilirsin demişti yani. Bu da öyle bir şey yani. TED de öyle bir şey. Sen buraya başvuru yapıp bir işte yeteneklerini geliştirip günün sonunda konuşmacı olmazsın. Senin bir hikayen vardır. Sen davet edilirsin. Öyle konuşmacı olursun. Bunu insanlar şey gibi zannediyor işte. Diğer kişisel gelişim zırvaları gibi o etkinliklerde konuşmacı olmak gibi bir şey düşünüyorlar herhalde. Çok var yani.
Para teklif ediyorlar mı?
Var olmaz. İkinci, üçüncü yıl gerçekten ne paralar teklif edildi Bursa'daki sanayicilerden. Biz şu miktarda sponsor olacağız ama işte ben konuşmacı olmak istiyorum.
Ne diyor?
Biz mi ne diyoruz?
Hı hı.
Şu an zengin değilsem <laughs> cevabımız Az çok tahmin edilir yani.
Evet. Evet, zengin değilsin doğru. Demek ki sen bunları kabul etmiyorsun.
Evet, etmedik yani. O dönem ekip de öyle bir karar almış.
Ee, senin zengin olduğunu nasıl anlarım ben acaba ya? Arabandan, araban olmasından anlarım bir kere. <laughs> Her şeyden.
Sattım arabayı ehliyet gidince. Bir de Fransa'ya gideceğimiz için.
Fransa'ya git gel ama senin şeyin.
Orada da başka bu tarz burada yaptığım iş gibi bir iş düşünüyorum ama
Ama dil farklı ya, Fransızca espriden anlam belki değişiktir espriler.
stand-up formatında değil de daha böyle beyaz masalı, rakılı konsept gibi bir şey düşünüyorum.
Hmm. Hadi hayırlısı olsun. Allah hakkında hayırlısını etsin. Rakılı <laughs> konsept konusunda.
Ya git gel olacak işte bakalım ama ne kadar sıklıkla olur bilmiyorum.
TEDx ile ilgili söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Valla gönüllülere, sponsorlara ve konuşmacılara şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Çünkü abi çok yoğun bir süreç hakikaten. dört beş aydır falan çalışıyoruz. kırk kırk beş kişilik bir gönüllü kadrosu var. İşte sponsorluk ekibi var, konuşmacı ekibi var, organizasyon var, iletişim var. dört tane ekip var. Ve hakikaten bazen haftada iki üç buluşmalar oluyor. Başta gönüllüler olmak üzere hakikaten tüm işte sponsorlarımıza ve konuşmacılarımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda bize katkı sağladıkları, işte değerli görüp geldikleri için.
Şimdi küçük bir hikaye anlatacağım. Biz köyde oturuyorduk. Bursa Karacabey Hayırlar Köyü'nde. Köyden şehire sağa sola misafirle gittiğimizde ziller benim çok hoşuma gidiyordu. Bir düğmeye basıp kuş sesinin çıkması falan çok güzel bir şey. Ben de rica ederdim ya baba beni kaldır da şu düğmeye ben basayım falan. Basardım, kuş sesi çıkıyor falan. Böyle de aptal bir çocuktuk işte. <laughs> Ondan sonra İnegöl'e taşınma mevzu oldu bizim. Dedim ki ya apartmanda oturacağız. İşte zili var. İstediğim zaman basarım, neticede benim evimin zili. Doya doya basarım diyordum. İlk taşıdığımız apartmanda evimin zili bozuk.
Buradan bir TED hikayesi mi çıkaracağız abi?
İlham verdi mi?
<laughs> Ya senle olan bütün sohbetler hakikaten ilham verici ya. TED'e falan gerek yok ya.
Bunun üzerine laf söylenmez. Hoşça kalın insanlar. Bak yorum yapın.
Eyvallah.
Bir iki kişi var. Adlarını buradan vermeyeceğim. Onlar her programı en az izlenene bile yorum yapıyorlar. Sizin biletler garanti. Aman şeylik yapmayın. Yine yorumlarınızı en başta bekliyorum. Mayıs.
altı Mayıs.
altı Mayıs Cumartesi günü TEDx'te görüşmek üzere. Oraya da gelirseniz orada da merhabalaşırız. Bilmiyorum ben, garanti olmaz. Belki gelirim, belki gelmem.
Eyvallah, teşekkürler.